Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler dilerim. Yüce Rabbimizden sağlık, sıhhat, afiyet dilerim. Bugünkü dersimizin konusu hediyeleşmek konusunda olacaktır. Rabbimiz dersimizden istifade etmeyi hepimize lütfeylesin, nasip eylesin. Kardeşlerim, hediyeleşmek hidayetten, hediye Allah'ın bize gösterdiği, lütfettiği hidayetten kaynaklanan bir ikramdır. Allah Teala bizi yoluna hidayetlendirsin inşallah. En büyük hediye de odur. Allah'ın yoluna ihdine sırada müstakim, yoluna bizi hediyelendir. Yani yoluna bize koyulanlardan eyle, bizi koyulanlardan eyle. Hediye normalde karşılık beklemeden karşı tarafa yapılan ikrama hediye söylenir. Allahu Teala bize başta dediğimiz gibi her varlığımızı bize lütfettiği Allah'ın bir hediyesi. Ekstradan da tekrar evlat, mal, mülk, her şey Allah'ın bize bir hediyesidir. Yehebu limen yeşâ'u inâthâ ve yehebu limen yeşâ'u zükûr buyuruyor Allahu Teala. Dilediğine erkek, dilediğine dişi hediye eder buyuruyor. Hediye, hibe eder. Bunu da oradan biliyoruz. Ve hediye kıymetli kardeşlerimiz karşıki tarafı minnet altında bırakmayacak şekilde karşılık beklemeden yapılan ikramdır. Allahu Teala Neml suresinde Süleyman peygamberin Belkıs Yemen melikesine gönderdiği mektupta onu İslam'a davet ediyor. Melike de topluyor kendi bakanlar kurulunu. Diyor ki bir hediye gönderelim bakalım. Bu kişinin durumu, seviyesi nedir? Aynı zamanda ona göre bir muamele yaparız kendisine diye bir hediye gönderiyor. Allahu Teala onu da bize şöyle haber veriyor. Bismillah. Ve inni mursiletun ileyhim bihediyetun fenazuretun bima yerci'ul murselun. Ben bunlara bir hediye göndereceğim. Sonra bakacağım elçiler ne ile dönecekler diye. Şimdi demek ki hediye gönderiyor. Bu sefer karşı taraf ne hediye ile geri gönderecek? Bilirsiniz Anadolu'da büyüklerimiz şöyle yapar. Birisi kendi pişirdiği çorba, karşıki taraf yemek. Herkes kendi kabını boş döndürmemek üzere karşılıklı hediyeleşirler. Bu güzel bir gelenektir. Bu gelenek Peygamber Efendimizin tavsiyesinden hareketle yapılan bir örf haline almış güzel bir uygulamadır. Hediyeleşiniz diyor Peygamberimiz. Hediyeleşmek kişilerin kalplerini birbirine bağlar, ülfiye, ünsiyet kurar, ülfe oluşturur, sevgi bağlarını kuvvetlendirir gibi Peygamberimizin değişik sözleri, mübarek hadis-i şerifleri var. Han Ebu Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Peygamberimiz Hazreti Ebu Hureyre rivayet ediyor. Ya nisa el müslimat, ey Müslüman kadınlarım, la tehkirenne caretun li caretiha, sakın komşunun verdiğini küçük görme. Velev feresin şatin, velev ki diyor bir paça bile olsa, yani koyun paçası bile olsa, kemik parçası bile olsa komşunun sana ikram ettiğini hor görme, hakir görme, küçük görme buyuruyor. Zaten kıymetli kardeşlerimiz, karşıki tarafın bize ne niyetle verdiği önemlidir. Bağdat hükümdarı meşhurdur. Zamanı devrinde bir tane Bağdat'ta adaletle idare eden bir hükümdar varmış. Bunun ünü, şöhreti köylere kadar yayılmış. Bir tane köylü bir kadın yağmurdan biriktirdiği suyu kocasında bir testi içine biriktiriyor. Kocasına bunu veriyor. Diyor ki git bunu götür Bağdat'ta sultana ulaştır diyor. Çünkü niye? Çölde su çok değerlidir. Kendine göre en değerli hediyeyi ulaştırmak üzere kocasını görevlendiriyor, gönderiyor. Kocasını da kısa kesecek olursak ağırlıyor sultan. Getirdiği hediyeyi de alıyor, kabul ediyor. Hiç onu üzmeden testi ağırlığınca altınlarla birlikte onu bu sefer Dicle kenarında, su kenarından kayıklarla uğurlamasını söylüyor yaverlerine. Adam sonra kayığa binince baktı ki biz bir testi su getirdik. Sultanda akarı bitmeyen bir nehir var. Ama esas olan Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi la tehkirenne, yani küçük görme, hakir görme.
O sultan da o testiyle getirilen suyu küçük görmedi. O da onu hediyelerle geri çevirdi. Aynı zamanda boş çevirmedi manasında Peygamber Efendimizin tavsiyesini uygulamış oldu kıymetli kardeşlerimiz. Hediyeleşiniz diyor Peygamberimiz. Hediyeleşmekte kalpler yumuşar, kalpler birbirine yaklaşır. Hediyeleşmek çok önemlidir. Yalnız hediyeleşmek başa kalkılacak hediyeler tabii ki olmaması lazım. Bu hediye olmamış olur. Yani al gülüm, ver gülüm de olmaması lazım. Karşılıklı hediyeleşin, hediyeleşin diyor Peygamberimiz. Hediye verin demiyor sadece. Hediyeleşin. Karşılıklıdır tabii ki. Yöresel olabilir. Birisi balık getirir, birisi efendim tavuk getirir, birisi efendim fındık getirir, birisi buğday getirir. Neyse, hangisi ise yöresel bu hediyeleri Peygamberimiz tavsiye ediyor. Kıymetli kardeşlerimiz, bir tane fetva var burada. Yetkili makamlarda bulunanlara hediye kabul etme caiz midir? Etkili ve yetkili makamlarda olanların hediye kabul etmeme konusu çok önemli kardeşlerim. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda sahabeyi uyarıyor. Yani diyelim ki bir amirin memurundan hediye alması uygun değil aslında. Çünkü o zaman ya memur ona kendisine ait bir iltimas düşüncesiyle bunu yapıyor yahut da amirinin aklını çelmek için yapıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hediyeleşin diyor. Aranızdaki sevgi artsın. Ancak yetkili makamlarda bulunanlar bu göreve gelmeden önce kendilerine hediye verilmemişse o zaman bu hediye caiz değildir kıymetli kardeşlerimiz. Devletlerde de bu var. Devlet başkanlarına verilen belirli orandaki hediyelerin dışındaki yüksek, daha pahalı miktardaki hediyeleri devlet hazinesine bırakması kanunlarda tespit edilmiştir bu. Belirli miktara kadar olan hediyeyi devlet başkanları kullanabilir ama daha fazlasını kullanamaz. Bu devlet geleneklerinde de var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da eğer bir kişi o makama gelmeden önce kendisine hediye verilen bir kişi ise yine hediye alabilir. Ama eğer sadece makamından dolayı kendisine hediye veriliyorsa o kişi o hediyeyi alması caiz değildir. Çünkü makamı kötüye kullanmaya neden olabilir. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam idari makamlarda bulunanlara verilen hediyeleri hazineye kattığıyla alakalı da rivayetler var. Yetkililerin aldığı hediyeleri ganimet malına ekliyormuş Aleyhisselatü Vesselam. Eğer bildirmezse aldığı hediyeyi ganimetten mal çalmış gibi, aşırmış gibi hüküm vermiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın.
Yani devlet yetkililerinin, idari makamlarda bulunanların aldığı hediye şayet belirli bir meblağdaysa onu devlete bildirmesi ve teslim etmesi gerekir. Bildirmezse devlet malına el koymuş gibi olur kardeşlerimiz. Allah muhafaza buyursun. Biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabe şehit haberi geliyor. Tebrik ediyor sahabeler. Peygamberimiz onu cehennemde gördüm diyor. Beytül malden ya da ganimet malından bir aba aldığını, üzerinde bir aba ile cehennemde onu gördüğümü söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Öyle buyuruyor. Hediyeyi devlete bildirmezse bir kişi, o kişinin aldığı hediye ganimetten mal aşırmış gibidir, çalmış gibidir buyuruyor. Yine biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zekat memurlarından bir tanesi kendisine ve devlet başkanı Resul-i Ekrem Efendimiz'e geliyor, diyor ki ya Resulallah bu zekattır, bu size hediyedir, bu da bana hediye edildi buyuruyor. Peygamberimiz o kişiye şöyle söylüyor. Babanın evinde otururken böyle bir şey sana hediye edilmiş mi? Edilir mi? Edilmedi, edilmez. O zaman diyor onu Beytülmal'e katacaksın. Çünkü bu makamına verilmiş bir hediyedir. Dolayısıyla makam devletindir, senin değildir. Dolayısıyla bu tür hediyeleşmeleri idareciler dikkate alarak hediye kabul etmesi lazım. Ama yöresel dedim ya, yöresel olur, ağız tadı olur. Bu tür şeyler olabilir. Tabii ki bu baklava kutuların içerisinde yeşil dolarlar, eurolar, onlar tabii ki değil. Yani onlar çünkü belirli meblağı aşıyor. Onu herkes biliyor. Her ne kadar tatlı başlasalar bile sonu acı oluyor. Yine Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yemin ederim ki buyuruyor Peygamberimiz, sizden biriniz o zekat malından bir şey alırsa kıyamet günü o malı boynuna taşıyacak halde gelir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani burada devlet malını kullanmada, devleti makamını kullanırken yapılan muamelelerde İslami hassasiyeti taşımak gerekir. Yoksa Allah muhafaza, Peygamberimiz ağır bir ithamla yeminle söylüyorum diyor. Cehennemde o aldığı malla birlikte boynuna asılmış vaziyette gelir. Allah hepimizi cehennemde muhafaza buyursun. Bir tane dua ile inşallah bitirelim Şuara suresinden. Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Amin. Ve elhikni bis salihin. Allah bizi iyiler arasında hepimizi haşreylesin kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Gününüz, geceniz mübarek olsun. Ömrünüz, akıbetiniz hayırlı olsun.